Ben çok çirkin oldum ya.
Şimdi
Mustafa'nın ceketiyle falan. Hiç uyumsuz. Bakın bir benim kombin şaka mı?
Osman Gazi Üniversitesi'ne geldik.
Benim kombin, benim kombin şaka mı?
Mezun oldum. <laughs> Şu an eğitim fakültesindeyiz hocam.
Bak.
Bu yeni eğitim fakültesi nasıl alacağım böyle lan uzaktan?
Şey kafamı küçücük sinek gibi çekmiyor mu? <laughs> Uzaktan.
Şey sevgili
Bak bir göster kombinimi. Bakınız.
gayet iyisin oğlum, ne var?
Benim kombin şaka mı?
Evet, sevgilim olarak getirdim Ezo Hanım seni bu üniversite eğitim fakültesine. Şimdi eşimsin, karımsın, ne düşünüyorsun?
Evli olarak çıkıyoruz abi bakın. Değişen bir şey olmadı.
<laughs> Değişen bir şey olmadı hocam. Ya sadece resmiyetti. Biz aynı sevgimiz, sevdamız.
Devam ki.
Yani resmiyete döktük diyelim. Arkadaşlar burası eğitim fakültesi. Önceki fakültemiz üniversitenin or- kampüsün ortalarındaydı.
Çok nasıl çekiyor konuşurken ya? Allah Allah.
Şimdi en son yere bizim fakülteyi aldılar. Şöyle etrafı göstereyim. Şöyle. Şu tarafta mühendisler var. Şöyle.
Mühendis.
Mühend- Abi benim
Eğer mühendis olmak istiyorsanız gelin.
benim dilim buna bir türlü dönmeyecek ya.
Nasıl? Otobüsteki insanlar bize bakıyor. Diyorlar ki şimdi demişler. Bakın gördünüz mü şimşek? Aa, bulutu.
Bir,
Kafamın üstünde kara bulutlar.
bir şey değil mi? Bu videoda sayaç yapacağım. Bize bakıyorlar sayaca. Ezo. Aşkım yani.
Hayır ama otobüstekiler nasıl bakıyordu öyle, gördünüz mü? Görmediniz.
Olsun.
Nasıl gördün?
Hocam üniversitemizin ringi bu.
Ringo ringo şişeli.
Bunu hani dakika başa geçer böyle. Kan işte fakültelere dağıtırlar sizi. Şu tarafta M iki falan. Bunlar mühendislik binaları da.
yirmi iki ne? Metrekare.
Mühendislik iki. Mühen. Yine başladım mühen. Dur bir etrafı şöyle bir çekeyim bekle.
Dur bak, şurası turizm fakültesi. Orayı da göstereceğim. Niye kaçtın lan benden? Niye uzaklaştın? Evet, sayaç iki oldu. <laughs> Dur şöyle göstereyim. Şurası turizm. Böyle bol koridorlu. Uzunca dümdüz yol abi. Sağa sola işte fakülteler falan.
Anne beni çekiyor.
Seviyordum bölümünü. Üniversitemi seviyordum ben.
Çok iyi. Ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Keşke online olsa, ölsene ya. Online olsa keşke.
Bu arkadaş Trabzon'a gitmek istemiyor bu aralarda.
Susar mısın? Bunu koyduğumuzda zaten nerede ne olacağı çoktan belli olmuş olacak yani. Bu videoyu koyduğumuzda ya Trabzon'dayımdır ya da evdeyimdir yani.
Evet. <laughs> Ya artık Ezo Hanım benim karıcığım olduğu için evine sahip çıkmak istiyor bu kız ya. Gitmek istemiyor ya. Öyle mi?
Hoca.
Şimdi arkadaşlar size turizm fakültesini göstereyim.
Bir evli olup olmamak. Bir dakika konuşuyorum.
Tamam, hemen turizm fakültesi böyle.
Bak.
Evet.
Evli olup evli olup olmamak değil ki mevzu. Biz evlenmeden önce de ben okulu dondurmuştum yani. Evlenmek değil yani mevzu. Evlenmemiş olsaydık da gidesim gelmezdi.
Öyle.
Anlatabiliyor muyum?
Şurası kapalı yüzme havuzu.
Yani senin için falan dondurmadım yani.
Şimdi aşkım
Senin için falan şey yapmıyorum yani, anladın mı?
anladım ama e, şimdi sen üniversite tamam istemiyorsun da isteyen arkadaşlar için tavsiyelerin nelerdir?
Ya bir sus ya. Ya bir sus ya.
Üniversiteye başlayacak arkadaşlar. Eskişehir'e kesinlikle gelin hocam.
Tavsiyelerim. Bakın size tek bir tavsiyem var. Eğer ki hiç böyle hani memleketinizden çok uzak bir yerlere gitmediyseniz şey yapmayın, çok uzak yer yazmayın. Mesela ben Mersin'deyim, tamam mı? Hiç tek çocuk olduğum için de hiç böyle hani ailemle, ailem dışında başka bir memlekete gitmedim tek başıma. O yüzden direkt ben de Trabzon'a gidince bende bir ters tepki o. Ters <laughs> tepki oldu yani.
Ters tepki.
Tepti beni. O yüzden hiç istemiyorum şu an mesela Trabzon'a gitmeyi. O yüzden bu maymun çiçeği midir nedir? Diyorum ki acaba ondan dolayı online olabilir miyim ama olmayacakmış.
Allah esirgesin.
Zelzelelere karışırız, yer gök bir olur.
Alıştı ya bu pandemiye.
Yok Allah korusun. Allah korusun bak. Yayılsın demiyorum, yayılsın demiyorum ama online olabilir okul. <laughs> Okul online olsa çok güzel olur.
Sen alıştın şeye.
İşte
Pandemiye, deprem tabii Allah. Allah bir daha yaşatmasın da yani.
bak tabii, tabii canım yaşatmasın. Ben ondan yayılsın diye demiyorum ama hani online olsa daha iyi olur. Çünkü Trabzon'a gidesim yok.
Ben Eskişehir'i tavsiye ediyorum. Üniversite okuyacak arkadaşlar için de kulüp, hocam kulüpleri kaçırmayın.
Ben de tavsiye ediyorum Eskişehir'i.
Ben burada tiyatro kulübündeydim bir dönem.
Ha. Kulüp
O tiyatro tavsiye ederim. Güzeldi. Yani tiyatro kulübü
Bir de benim hiç aktivitem yoktu ya. Ben var ya ne yapıyordum? İnek bir öğrenciydim ben. Ben sürekli okula gidiyordum.
bölüm birincisiydi bu hocam.
Bak şey, şimdi mesela ders anlatıyor hoca. Giderdim yurda hemen bir duş, bir yemek. O anlattığı dersi ezberlerdim. Öyle yarın sınav varmış gibi köpek gibi çalışırdım o derse. Hep böyle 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 olunca hani gezemeyince sevemedim açıkçası.
Biz de öyle değildik ya.
Bence ne yapın biliyor musunuz? Gittiğiniz, nereye giderseniz gidin. O üniversitenin tadını çıkarın, tamam mı? Gezin. Gezin, tozun, yiyin, için.
Aynen.
Hani sürekli gezin ya.
Bir de özel eğitim öğretmeni okuyorum ya ben. Özel eğitim öğretmeni okuyunca çok
Rahattı bunun bölümü.
biz çok derslik değil de uygulama çoktu bizde. Materyal falan.
Bizde, bizde hem ders sıkıntısıydı. O dersin sınavını bak bizde var ya ne oldu biliyor musun?
Hocam sen konuş. Ben şurada yabancı dil bölümünü hemen. Burası yabancı dil fakültesi arkadaşlar.
Bak demeyeceğim ya.
Çarşıya girelim mi?
Bizde bizde hem bir dersten beş defa sınava girdik. Yok alet kurmasının sınavıydı, yok uygulama sınavıydı falan filan. Çok sıkıntılı bir bölüm ya. Sevmiyorum. Bölümü sevmiyorum ben.
Arkadaşlar mühendis, mü, mühendislikle ilgili bir sorunuz varsa altı yazın. Ezo Hanım hemen cevaplayacak.
Yok yok.
Öğretmenlikle ilgili ben cevaplarım.
Yok yok.
Üniversite hakkında e, ayrıntılı sorunuz varsa sorabilirsiniz tabii ki. Yenilikler geçiyor. Burası yabancı diller. Şeyi göstereyim mi ben?
Bence durdur, çok video oldu. Yüklemesi zor olur.
Çok video oldu.
Dakikası çok oldu yüklemesi.
Ha, öyle de tamam. Şeyi gö- çarşıyı göstereceğim.
Durdur o zaman.
Çarşımızı beğendim mi üniversitemizin? Üniversitenin çarşısı da böyleydi. Uzunca bir yol.
Hadi hızlı yürüyebilir miyiz? İnsanları geçtik.
Hangi insanlar?
İnsanlar bizi geçti yani. İnsanlar bizi bekliyor.
Beklesin abi, biz burada iş yapıyoruz ya. Profesyonel bir iş yapıyoruz burada. Değil mi? Lades döner.
Hadi senle Lades'e gidelim.
Hocam az yemedik ya Allah.
Lades'e girek mi? Hadi.
Ha? Girdim neyine? Ne yapacağız?
Lades işte. Lades'e oynayalım.
Şahidiniz de.
Neyine?
Hocam neyine?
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 Söyle işte.
Maaşına.
Oo.
Ay.
Tamam, bir maaşım senin olacak Ladis.
Ya zaten benimdi ki, pardon ya, maaşına girmeyelim gel. Bir daha zaten benim demiştim.
He.
Neyine gidelim? Ayakkabısına.
Tamam.
Sürpriz ama.
Sürpriz.
Ayakkabıda.
Bakalım Ladis'i kim kazanacak? Mustafa kazanır diyenler bir yazsın. Ezo Hanım kazanır diyenler iki yazsın.
Bu, bunun, bunun sonucu çoktan belli. Kazananı kim olduğu da belli.
Olsun. Şimdi arkadaşlar size bizim eğitim, eski eğitim fakültesini göstereceğim. Biz taşındık ya. Buranın kantini efsaneydi, onu söyleyeyim. E, şimdi burası ne oldu bilmiyorum. Hukuk falan oldu diyorlar da emin değilim.
Güzel mi?
Alayım hocam bir tane.
Lanet!
Ananı satarım. Oha. Oğlum lafa dalarken yaptın ya. Neyse burayı montajla atalım hocam. <laughs> Oha ya.
Hayır. Ya bu kadar kısa olması da beklenmiyordu gerçekten.
Neyse hocam. Ay, senin para artık senin benim parası kalmadı evlenince.
Salak işlerden geliyor.
Alırız bir ayakkabı, ayıp ediyorsun.
Ayakkabımı al.
Eğitimi gösteriyorum.
Salak insan sen. Mustafa Bey.
Hocam ladisi ciddi.
Lades, nasıl lades yaptım ama?
Oğlum lafa daldık gittik. Hani özlemişiz buraları ya, ondan şey oldu. Dibine girdin değil mi?
Çok hemen on saniye sürmedi herhalde, değil mi?
Ama bak ben hemen başlar falan lafa daldık ya.
Şunu verdi, göster. Şeker yer misin dedim.
Bir şekere, bir şekere kandık. Şurası kütüphanemiz, üniversitemizin. Tam gözükmüyor da orayı da gösteririz birazdan. Öyle, tamam. Burası kongre merkezi. Rektörlük. Kütüphane. Abi insanlar
Ben sana bakıp güldüler.
insanlar bize bakıyor, sayıcı kaç oldu? Hı? Üç mü oldu?
Çekmeyin kardeşim.
Hasan Bey burada e, kaç defa girdiniz bu kütüphaneye?
Kütüphaneye bayağı girdim ama hiç ders çalışmak için girmedim.
Oğlum
Yani girdim ama ders çalışmadım daha doğrusu.
ben burada ders çalışayım diye giriyordum. Çok sıcak olduğu için boşladım.
Kahve içiyordum. Tolga vardı.
Evet.
Tolga'ya selam olsun. Yüzüne bakıyordum hadi bir kahve içelim diye. Geliyordu hiç ders çalışmıyordum, kahve içiyordum.
Evet. Genelde burada öyle oldu.
Kantinde de müthiş bir sıcak vardı ve insan uykusu geliyordu orada.
Şey var, çarşıdaki kütüphanede çalışıyorduk ama orası iyiydi, ortam falan.
Aynen.
Öyle.
Vizeye mi finale mi denk geldi, o zaman iyi çalışmıştım.
Aynen. Şimdi rektörlükten mezuniyet belgemizi alıp buralardan toz oluyoruz.
Mustafa öğrenci belgesini getirmemiş.
Öğrenci kartını. Şimdi rektörlüğe gidiyoruz. Hocam onu T C'yi fazla göstermeyelim de.
Çekiyor mu?
Ha.
Hocam T C'den giriyoruz. Hop hocam. Hocam çek bir.
Diplomaları aldık.
Şey, şunu bir çek hocam. Ne yazıyor?
Hocam bizim Haso e, yüksek şeref öğrencisi olmuş. Ben de bana da normal şeref verdiler.
Eyvallah. Beni
Yükseğine şeyimiz yetmedi ya.
hocam herkes bu kata gelemez. Biz yüksek şey.
Bizde bir bit yeniği var demek ki bize falan.
Emeği geçen hocalarımıza teşekkür ediyoruz.
Öyle mi diyorsun?
Emeği geçen hocalara teşekkür ediyoruz. Hak, ed- hak edilmiş bir şampiyonluk olduğunu düşünüyorum.
Hak ediyorsun kardeşim sen.
Hak edene hakkı verilmiş hocam.
Ama çok gıdımla yüksek şerefi kaçırmışız ya. Olsun.
Sen gıdımla tam şeref belgesi almışsın.
Ha, olsun. Ezo Hanım, hocanız hocanız yüksek şeref değil ama şeref mezunu.
Alamamış, evet.
Ne düşünüyorsun?
Olsun, bu da bir başarıdır.
Öyledir hocam. Eyvallah. Burası yemekhane. Burada bir fakültemiz daha var. İdari Bilimler Fakültesi girişte. Sevdin mi kampüsü Ezo?
Güzel güzel.
Burası kampüsümüzün ünlü treni. Şu şekilde. Tıp fakültesi. Haso, puanını söylesene şuraya ya.
Hocam puan bayağı iyi ya.
Belki yüksek şeref almak isteyen öğrenciler kaç puan alması lazım?
Hocam hemen puanımı söylüyorum.
Bilgilerini.
üç altmış bir genel not ortalaması.
Evet.
Dörtlük sistemde olduğunu belirtelim.
Aynen. O zaman üç elli yetiyor.
üç elli yetiyordur hocam.
O zaman bizim e, Muhammed Bey'e neydi?
Yük yüksek.
<laughs> Yük yüksek. Hatta kampüsten bir tapu küçük şöyle şöyle bir hisse vermiş olabilirler.
Hisse böyle parça. üç seksenle mezun olduğu için.
<laughs> İyi, hayırlı olsun diyoruz.
Eyvallah hocam. Herkese hayırlı olsun.
Kampüste.
Babalar tahliye diyebiliriz tam anlamıyla.
Aynen öyle. Kampüste bitirdik.
Artık ya.
Aynen Osman Gazi Hastanesi. Öyle yani. Videoyu ben burada bitiriyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Kanalımıza abone olmayı, Mezoş. Gel şuradan gel. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir merakınız, sorunuz olursa yine yazın yorum hocam. Gezdik sizin için kampüsü. Aa, bölüm arkadaşım Haso, yılların dostu.
Eyvallah.
Sen de kendine iyi bakıyorsun.
Sağ ol hocam.
<laughs>
Gerekli. Gerektiği kadar bakıyoruz. Sen kendine iyi bakmazsan kimse sana iyi bakmaz.
Aynen öyle. İyi dostluklar yapın arkadaşlar. Adam, adamlar düğünüme geldi, yasama her şeyime geldiler. İnşallah darısı da başlarına.
İnşallah hocam bekliyoruz. Sizi de bekliyoruz.
Haydi bak.
Olursa ya bir gün bekleriz inşallah nasip.
Haydi bakalım. İnşallah. Hadi Ezoş gel. Kapatalım.
Baş.
Bye. Hadi.